Bilim insanı oluyorsun, tamam, işsiz oluyorsun yani.
E, bizi çevirdin, bana da sor dedin.
Evet, bana da sor.
Üniversite okudunuz mu?
Evet, okudum. Üç üniversite okudum. Çanakkale Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, Mustafa Kemal Üniversitesi.
Ne okudun abi?
Geçerken, yoldan geçerken tabelalar okudum. Yani
Abi Koçak iki lira da atmış yani üç üniversite okudum. Yani yoldan geçerken tabelalarını okudum. Yani Allah belanı vermesin senin ya. Baya Anadolu İrfanı nokta com nokta tr şu an yani.
üniversite okumakla olmuyor ki zaten. Herkes okuyor ama gel gör bir şey olmuyor. dört milyon mağdur öğrenci.
Dostoyevski, Budala. Kitap, Edep, Edebiyat, Öğretmenliği.
Edebiyat. Edep.
Bize üniversitede okuduğun bölümü öyle bir anlat ki ismini söyleme, biz şap diye anlayalım ki sen o bölümü okudun.
Edep ulan biraz.
Partili. Tamam partili, diskolu, miskolu. Kopmalı. Gülme lan.
Başka bir detay ver.
Detay vereyim. Çok disiplinli ama. Çok bayağı disiplinli. Ama çok da şarşaflı. Ve eğlenceli.
Başka neler var içinde?
Abi içinde neler var ben sana hemen söyleyeyim. Kız desem var. Gene, şimdi mesela bir, bir sınıfta yetmiş tane öğrenci var desen altmışı kız, onu biziz. Öyle söyleyeyim sana. Harbi diyorum sana bak. Başka ne var? Başka.
Efendim, üniversitede okuduğunuz
Nerede okuyor? Ne okuyor? Ne okuyor ya? Sikiş makinesi mühendisliği yazan var chatte ya. Genişlet, genişletmeli turizm. Genişletmeli turizm nasıl bir şey ya? Karı kız bölümüne gidiyoruz be abi.
bölümü bize söylemeden anlatın.
Recep Tayyip Erdoğan. Çok kolay. Evet. Ondan sonra belediyeler ve ekonomi.
Siyaset ne?
Siyaset var sanki.
Tabii ki.
Siyaset bilimi mi?
Siyaset bilimi.
Ona benzer bir şey. Biraz daha bir iki kelime daha eklesen olacak gibi.
Ee, nasıl mesela? Bir tüyo ver efendim.
Uluslararası siyaset. Uluslararası siyaset bilimleri. Biraz
Uluslararası siyaset bilimleri ne mesela? Böyle bir bölüm niye var? Ne bölümü bu? Uluslararası siyaset biliminde ne öğretiliyor?
sıkıntılı bir bölüm. Özeldi.
Ben anlamıyorum. Ne oluyor gerçekten? Ne oluyor? Sergen Mert Prime üçüncü ayını kutlamış. Özledi mi beni demiş. Sergen seni öyle arzuladım ki bu geçtiğimiz aylarda. Çıldırırsın. Uluslararası siyaset. Ne işte, ne diyorum ya? Uluslararası siyaset okuyunca ne oluyorsun diyorum. Adam diyor ki uluslararası siyaset oluyorsun. Yani nasıl bütün siyaset sen mi oluyorsun yani? Hayır, dış ilişkiler değil mi diyor adam. Dış ilişkiler mi oluyorsun yani? Direkt gidip Türkiye'nin Almanya ile dış ilişkisine mi dönüşüyorsun bir anda? Bu diye bir an bu, bu mu gerçekleşiyor? No, diplomat oluyorsun, bir mesaj. Elçi oluyorsun, bir cevap. Konsolos bir cevap. Adam diyor ki dış siyaset oluyorsun abi işte. Ben artık dış siyasetim. Ben İran'la Türkiye arasındaki dış siyasetim. Çok gerginim. Dokunmayın. Dokunmayın, çok fenayım. Biden'la bire bire çıkıyorsun. Çırılçıplak, emanetsiz. Yumruklaşıyorsunuz bu. <clears throat>
Bırakıyor. Ben bırakacağımı bildiğim için üniversiteye girerken aileme söylememiştim. Ailem benim üniversite okuyup da bıraktığımı bilmiyor çünkü. <laughs> Aynen. Ya ilk sene baktım çok tuhaf bir ortam ya. Çok tuhaf bir ortam. Ya millet ateist gibi davranıyor ne bileyim. Yani sırf bunu duydum. Kız için gelenler var işte. Zaten sınıfın yarısından fazlası kızdı. Yani yüz kişiysek sekseni kız, yirmi erkek. yirmi erkek de kızlar için gelmiş.
Herkes ateist gibi davran, ateist gibi davranmak ne? Millet ateisttir belki.
Onlardan birisi benim zaten bırakmışım. <laughs>
Hmm, mesela bu nasıl bir alet?
Elektronik.
Elektronik.
Mühendissin işte.
Elektronik. Bu aletin yapımında kullanılan bilim dalı nedir?
Mühendislik mi?
Mühendisliğin e, daha şeyi, daha incesi, yani daha az e, sorumluluk gerektiren tarzı.
Ne olabilir? Başka örnekler ver.
Mesela mühendisin altında çalışan biri nedir?
Teknisyen.
Evet, ikisini birleştir. Elektronik.
Elektronik teksi- teknisyenliği.
Evet, doğru. Yani teknisyenliktir aslında ama
Bir şey diyeceğim, bu kadar insan teknisyenlik, mühendislik okuyor bu ülkede, tamam mı? Elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği okuyan bir dünya insan var. Yok mu oğlum bir borfon falan? Hiçbir şey yok mu yani? Yeni yeni telefon parça marça niye çıkmıyor bizden? Only My Digger Prime'le on dokuzuncu ayını kutlamış. Abo çok kötü sikilecek demiş. Çok kötü sikilecek. Aynen öyle. Borfon. Çünkü yazılım bilmiyorlar. Sonra lamba tamir ediyorlar. Vestel anca. Üretim yok. iki bin yirmi üç işte bekliyoruz. <laughs> Tüm bölümden mezunlar hepsi böyle iki bin yirmi üçü bekliyor değil mi? Hadi beyler ne kadar kaldı? iki sene kaldı. Sıkın dişinizi hadi.
benim bölümümün adı elektronik teknolojisi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
En çok para gömdüğün zevkin nedir'i izlemiştik. Dönüyoruz. Ve psikolojiniz nasıl? Yarrak gibi. Sevdiğiniz bir araba olsa markası ne olurdu? Sevgilimiz mi bir araba olsa? Niye sevgilim araba oluyor?
Efendim aşık olduğunuz kişi bir araba olsaydı markası ne olurdu?
Neden böyle biz...
Hummer.
Niçin?
Yani paranın satın alabileceği en iyi araba o. Jeep.
Yani demek abicim ne diyorsunuz siz?
Düz duvara bile tırmanıyor. Suda da gidiyor. Tabii.
İnanır mısın? İnanır mısın? Suda bile vay ananı avradını sikeyim ya. Of. Tram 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 trak tiki tak tak. Makineleşmek istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu. Her dinamoyu altıma almak için çıldırıyorum. Av! Tükürüklü dilim bakır telleri yalıyor. Damarlarımda kovalıyor otodirenzinler lokomotifleri. Tram tram trak tiki tak. Makineleşmek istiyorum. Mutlak buna bir çare bulacağım. Bir arabayı tutup egzozuna...
Psikoloji.
Hummer.
Aşık olduğunuz kişi bir araba olsaydı markası ne olurdu?
Hmm. Yani şimdi şöyle, beğendiğim araba başka, milliyetçilik yapayım biraz Türk markasını
Lan hayır. Sevdiğin insan yani yüksek ihtimalle kocanı bir arabaya benzetsen diyor. Hangi araba olurdu diyor.
söyleyeyim bilmiyorum yani. Neyse ben klasik takılayım, Mercedes diyeyim o zaman.
Hangi modeli?
Model e, spor modeli. Yani havalı olduğu için. <laughs> Dikkat çektiği için.
Valla markası insanlık önemli.
Volkswagen olurdu. E, son Passat tipi. E, çünkü o ben tamirciyim. En güzel şimdi Mercedes'te o.
Oğlum kimse soruyu anlamamış ya. Adam karısını Passat'a benzetti ya.
Sorularda yani bileyim motorunu bileyim şeyini bileyim. Ha temiz oluyor.
Aşık olduğun kişi bir araba olsaydı markası ne olurdu?
Mercedes. E vallahi en son modeli. Jeep tipi şöyle. Karavan şeklinde hem de içinde hiç eve de gitmezdim. İçinde yatardım nem. Lira. Tatlı yiyecek lira ama. Beş dakikada. Ha ha tamam.
Bu ne oğlum, adama soru sordunuz, para verdiniz, bir de adam paranızı aldı, şimdi gidiyor motorla amına koyayım.
Aşık olduğunuz kişi bir araba olsaydı markası ne olurdu?
B M W. Şeyleri bilmiyorum öyle ama B M W olurdu.
B M W veya şey olurdu. Yani aynısı olurdu.
B M W. Yani M dört Sport Mode olabilir. Hızlı, atik, oturaklı, güçlü.
Amına koyuyor. B M W. B M W.
A beş tek kapı olurdu herhalde. Audi.
Neden?
Oldum olasıya hayranıyım. Anlatılmaz yaşanır demek istiyorum.
Aşık olduğum kişi araba olamaz ki zaten.
Öyle soruya böyle cevap. Helal olsun abla, arkandayız. Kutay Biçer Prime'la abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin iblisim. Araba, uçak. Uçak uçuyor. Beyler ben Red Bull içiyorum da biraz etkiledi beni sanki bu ya. Saçma sapan şeyler söylersem dikkate almayın. Hepsi bundan. Oğuz Bilik B M W'ye ne zamandır B M W deniyor bu ülkede demiş. yüz bit atmış. Bilmiyorum Oğuz. Oğuz çok kötüyüm. Ah. Beyler sarhoş oldum, kapatmam lazım. Non içtim, bok gibi lan, sevmedim.
Ya marka belirtmek istemiyorum.
Reklam mı olur?
Tabii ki.
Herhalde Doğan görünümlü Şahin olurdu.
Niçin?
Çok dökülüyor.
<laughs> Ee, hocam çöp arabası olurdu herhalde ya. İçi pislik dolu.
Nissan.
Niye seviyorsun o zaman manyak?
Micra olurdu. Çünkü güzel, seviyorum. Küçük, tatlı.
Volkswagen olurdu.
B M W olabilir. beş yirmi beş.
B M W olurdu. B M W beş yirmi D olurdu muhtemelen. Arabaya karşı bir, arabanın daha doğrusu böyle bir albenisi var. Daha doğrusu arabaya karşı bir zaafım var.
Markası ne olurdu?
Porsche.
Niçin?
Yani hoşuma gider.
Toros olsun isterdim.
Niçin?
Çünkü daha e, ömrü daha uzun olurdu.
Nasıl ömrü daha uzun olurdu? Toros, Toros. Şu an sana Toros versek iki yola çıksan hararet yapar, araba da patlar amına koyayım ya. Ya bu kadar vizyon ya bu. Yani ya oğlum Toros lan, Toros, Toros. Benim kasa kadar falan fiyatı zaten Toros'un. Niye ya? Ben Toros fiyatına bilgisayarda oturuyorum şu an. Toros alamaz mıydım? Alırdım. Neden bilgisayar aldım? Çünkü bu daha iyi yani. Ben bilgisayara binsem, yolda dursam daha güvenliyim. Allah belanı versin, daha güvende bu kasa Toros'tan bak. Bu kasayı koy, tamam mı? Bir tane araba seksenle bu kasaya çarpsın. Bir de Toros'a çarpsın, tamam mı? Bak yemin ediyorum. Koyayım E beşe koyayım bu kasayı. Bir araba çarpsın bu kasaya, ben bu kasayı tekrar çalıştırırım. Ama o Toros E beşte dursun yanlamasına, ona girsin bir tane araba. Yemin ediyorum ilerlerse en adi şerefsizim. Yaser hoş geldin, abone olun, çok teşekkürler. Bu kadar net söylüyorum. Toros ne ya? Ya ne anlatıyorsun, ne diyorlar, salak mısınız, yayındayız, boş yapıyoruz be.
Yakıtı da ucuz. Parçası da ucuz. Renault Toros.
Yakıtı ucuz.
Aynen, bir de çok hızlı gidiyor. Masraf.
Ana Toros'a çok hızlı gidiyor diyor ya. Oğlum bak, araba sesleri vardır ya, sesleri. Mesela bak. Broadway. Gibi. İşte mesela atıyorum araba. Bildiğin standart bir araba. iki bin yirmi standart arabası. Brum vım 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 vım. Toros'a geldik şimdi. Aa, yeter. Oh, brr, brr, brr. Ne olur durun, kullanmayın ben artık. Oh, brr, brr, brr. Toros bu amına koyayım ya.
Bir de.
Yani aşık olduğum kadının değeri o kadar gözümde çok ki. Hani benim gözümde Bugatti olurdu. Bugatti. Seni çok seviyorum Gökçe.
Brr, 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 brr,
İyi ki benimsin.
Bize sekmez.
Makineleşmek.
Serçedes'ten başkası bize haram. Serçedes yaşasın.
Aşık olduğunuz kişi bir araba olsaydı markası ne olurdu?
Serçedes.
Range Rover.
Niçin?
Range Rover. Marca Range Rover.
Why?
Because I like the brand. Uh, also, it's good looking.
Which country you are coming from?
Um, from Ethiopia.
Aşık
Acun'un programı var bildiğim İtopya diye. Bir de P C G İtopya var. Etiyopya. Pardon, vallahi anlamadım. Akif M C Prime'la beşinci ayını kutlamış. Minecraft diye okumuyor. M C işte oğlum, rapçi. Yani rapçi hesabı diyelim biz ona.
olduğunuz kişi bir araba olsaydı markası ne olurdu?
Ferrari. Ferrari.
Evet, ben Ferrari en sevdiğim marka.
X Q S A X Q S A Prime'la aramıza katılmış, hoş geldin İblisler ordusuna. Ne oluyor adam kafayı Ferrari? Wow, wow.
Evet, ben Ferrari en sevdiğim marka. Ferrari. Ferrari bir de Honda. Ben ben, ben promosyon Honda aldım. Ferrari, Honda aldım, Honda. Hatta bir tane arabası vardı. Turnike. Hon, Hon, Honda. <laughs> Hadi görüşürüz.
Kesinlikle
Turkish Joker.
Aston Martin olurdu.
Niçin?
Seksi.
Audi. Daha kaliteli sanırım öyle.
Bugatti falan olurdu ya.
Bugatti sağlam, güzel. Anlatılmaz ya, öyle söyleyeyim yani. Her türlü özelliğe sahip.
Markası yüz yirmi dört olurdu yetmiş sekizli yıllara göre. Daha şu an e, ne hasta alıyorlar. yüz yirmi dörtlerin zamanında en azından bir hasta taşıyabiliyorduk. Komşuluk vardı. E, her türlü imkanlar vardı.
Tabi nerede o bayramlar?
Kapıda duruyordu yedi yirmi dört, yüz yirmi dörtler. Şimdi en lüks arabalar korkuyor insanları taşımaya.
Mercedes. Çok sağlam.
Neye korkuyor insan taşımaya en lüks arabalar? Ne anlatıyorsun dayı ya? Bir tane Volvo al. E beşteki şeride bir vur. Şeride böyle uçtan gir, şeridi kaldırır götürür Volvo. Ne anlatıyor ya? Ya Volvo'yla binaya girsem binanın içinden geçerim dümdüz. Ne anlatıyorsun dayı ya?
B M W ile Mercedes. <laughs> C iki yüz ve M üç.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen.
Abi senin Bugatti'ye bir binip korkuyor ya. Vallahi korkuyor ya. Araba ilerlemiyor birader içine biri binince. Süremiyoruz. Aldık öyle duruyor. Korkuyor araba, basmıyor. kırktan yukarı çıkmaz. Bizim Bugatti kapının önünde yatıyor işte yani. Basmıyor abi. kırktan yukarı çıkmıyor araba. Çıkmam diyor. Siktir git diyor. Biniyorsun içine. Öyle yani.
Nasıl?
Berbat.
Ben niye mal oldum? Ben niye mal oldum? Dayı diyor araba korkuyor diye. Ben niye mal oldum ya?
Berbat.
Sensin mal. Orospu.
Niçin?
Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor ki. Yani bir yandan virüs, bir yandan...
Psikolojinizi, çete soruyorum. Psikolojinizi bir ile on dahil arasında notlayın. ona kadar on üzerinden <coughs> on üzerinden puanlayın. on üzerinden salaklar, eksi değil. bir ve on. sıfır da kabul hadi. <clears throat> altı, altı, dokuz. dokuz ne lan oğlum? Niye, nasıl bu kadar mutlusunuz? bir, eksi otuz bir yazan var. sıfır, altı yüz. Vay amına koyayım. üç nokta bir. Meraklısına sekiz, on, bir, dokuz, üç, dört, bir, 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 sıfır. Net diyen var sadece. Net ne abi?
Beş buçuk. Dört. Japon siki diyen var. Bayağı iyi durumda. Bir. Senin kaç yeğen? Bizim beş falan.
Yandan yasaklar, bir yandan insanların bazı duyarsızlıkları, bir yandan eve tıkılma.
Beş buçuktan altı. <clears throat>
Hayat enerjimiz sömürüldü ya. Hiç, hiç, hiç ama hiç iyi gelmedi ya. Bir an önce gitsin de bütün böyle güzellikler, yenilikler gelsin artık ya.
Ya gelmeyecek gelmeyecek.
Merhaba.
iki bin yirmi bir daha fena geçecek beyler. Bu amına kodumun koronası mutasyon geçirmiş yeğenim. Mutasyon geçirmiş yeğenim bu korona. Daha da kötü oldu her şey. Sıçtık oğlum biz, bittik ya. Bittik ya biz. Vallahi bittik. Öleceğiz oğlum, öleceğiz lan. Bitti dünya, bitti bitti. iki bin yirmi bir var ya daha kötü olacak. İngiltere var ya, İngiltere'den nefret ediyorum artık. Çin ve İngiltere'den nefret ediyorum. Vallahi yeter. Aşı olun beyler, hadi aşı olun ya, yeter ya. Hadi aşı olun da bitsin her şey çabuk. Hadi aşı olun ya.
Merhaba.
Nereliyiz?
Suriyeliyim.
Psikolojiniz nasıl?
İyi.
Mutlu musun?
Evet.
Niçin?
Yani her şey için.
Efendim psikolojiniz nasıl?
Bozuk. Anca çıkacağız, başlayacağız oynamaya.
Dili li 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 li.
Delirmiş delirmiş.
Haydi hoppa! Hep beraber.
Psikolojiniz nasıl?
İnsanlar kafayı yemiş.
Borma bok. İyi iyi.
Psikolojiniz. Sarı mikrofon.
Ha.
Psikolojiniz nasıl efendim?
Psikolojim nasıl? İlaç kullanıyorum, depresyondayım. Daha ne diyeyim? <laughs> Bu hastalık bizi mahvetti.
Psikolojiniz nasıl?
Psikoloji kalmadı ki. Buraya kadar geldim ama sonra bakıyorum ki ben çarşıdayım. Herhalde istemeden çıkmışım buraya, buraya yetişmişim. Kendimden bile
Oğlum millet kafayı yemiş lan. Türkiye'den başka bir ülkede yaşamak zorunda olsaydın hangi ülke olurdu? Ben mi? <clears throat> Rusya'ya gelirdim ben ya. Rusya, Rusya düşerdi şansıma benim. Paso vodka içip çiğ patates yiyip dans ederdim gibime geliyor ya. Zorunda oğlum, zorunda olsam. Yani zorunda olsam Rusya'ya farksız bir yerde doğar. Türkiye ile aynı bir yerde doğardım ben ya yine. Böyle bir baht işte. Ben Kanada, Japonya tercih ederdim ama zorunda yani random bir yere atılsam ben yine Türk, Yunanistan falan. İşte ne bileyim Gürcistan'a denk gelebilirdim. Bulgaristan olabilirdi. İşte ne bileyim Rusya olurdu. Benim benim bahtım gülmezdi bana hiç. Pakistan olurdu. Öyle yaşardık ya. İsteyerek Kanada'da yaşarım abi. Ulus ulus bilinci olan her yerde yaşarım. Avrupa'ya gitmem mesela taşınmaya gerçekten. Şansım olsa da gitmem. Çünkü mikro da olsa ırkçılığa Uğrayacağım yani. İlla ırkçılık yapacaklar. İlla böyle <clears throat> mülteci gibi bakacaklar. Ama Amerika kıtasında olaylar birazcık daha ulusa, ulusla alakalı ya. Yani Kanada'ya gittiğinde herkes karman çorman farklı farklı ırklardan falan geliyor. Ama günün sonunda gerçekten şey oluyorsun. Kanadalı oluyorsun yani, anladın mı? Ya da Amerika'ya gitsem Amerika Amerikalı oluyorsun direkt dümdüz. Ondan dolayı Kanada ya da Amerika olabilirdi. Lots of Prime'la abone olmuş, aramıza katılmış. Hoş geldin canım benim. Ya mesela Japonya'yı da çok isterim ama Japonya'da da ırkçılığa maruz kalacağıma eminim ben. Abi yani nereli olursan ol, ulus bilinci olmayan bir ülkeye taşındığın zaman illa ırkçılık görüyorsun. İlla mülteci gözüyle bakılıyor. Çünkü ben yaşadığım yerden biliyorum. Arkadaşlarımın tecrübesinden biliyorum. Bak Oğuz da Avrupa'da yaşıyor bildiğim kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorum. Oğuz sen Avrupa'ya gitmiştin değil mi? Oğuz Bilik. Bak bana geçen yaptılar amına koyayım yine demiş. Yani <clears throat> arkadaşlarımın şeylerinden yola çıkarak söylüyorum, deneyimlerinden ve ülkede gördüklerimden yola çıkarak söylüyorum ama yapılıyor yani, yapılır. X bir X altmış bir Prime'larımıza katılmış, hoş geldin İblis ordusuna canım benim.
Haberim yok.
<clears throat> Gezmeye giderim, taşınmam ama şansım olsa, taşıma şansım olsa.
Benim vallahi bilmiyorum. Sabah uyanıyorum pandemi, akşam yatıyorum pandemi, internete bakıyorum pandemi, televizyona bakıyorum pandemi. Gene şaftımız kaymış.
Psikolojiniz nasıl?
Vallahi psikolojimiz normal değil tabii ki.
Nasıl hissediyorsunuz?
Baskı altında hissediyoruz kendimizi. Vallahi sorguluyoruz. Virüs bu virüs nasıl bir virüs? Yani abartılıyor mu? Gerçek mi? <clears throat> Uygulanan tedaviler doğru mu?
Psikolojiniz nasıl?
Sıfır. İş, hiç iyi değil. İşsizim.
Bu ne abi peki? Buraya ne asılmış? Ne bu? Kan mı bu abi? Ne bu? Bunu, bunu buraya asmanın mantığı ne? Ben bunu anlamadım. Bu niye asıl burada? Dur. Evet abi anlat. Şu an ben tutuyorum beyler. Ben tutuyorum.
Evimi geçindiremiyorum. Üç tane çocuğum var. Ne yapmayı düşünüyorum? Yani bilemiyorum ki ne yapacağımızı şaşırdı insanlar.
Na, haklısınız evet.
Yani nasıl geçiniyorum?
Nasıl geçiniyorsunuz abi?
Geçinemiyoruz ki nasıl geçineceğiz? Sıfır. Aynı yediğimiz içtiğimiz aynı.
Haklısın abi.
Aş pilav yemekten içimiz dışımız aş pilav oldu artık. Yani bu böyle geçinip gidiyoruz yani sürünüyoruz.
Hay boğazınıza sıçayım artık yeter.
Psikolojiye sahibim şu son dört aydır. Her şey kötüye gidiyor. Hastalık, tedbirsizlik, kimsenin hiçbir şeyi umursamaması. Uzun çarşıya gidiyorsun, H E S kodu istiyorlar.
Abla daha fazla duramam böyle.
Kunduracılar çarşısına girerken istemiyorlar. Güya ateş ölçer bilmem ne, tedbiri elden bırakmayın falan ama sosyal mesafe çarşıda geziyorsunuz, siz de görüyorsunuz herhalde.
Evet.
Bana bir şey olmaz düşüncesi, bana necilik, her şey benim psikolojimi bozuyor.
Bana ne?
Sanırım Mars'ta falan yaşayacağım bundan sonra.
Ah.
Son bir ayda muhtemelen yirmi otuz kişinin yakın tanıdığımız ölüm haberini almak.
Dayanamıyorum. Abla ne halin varsa gör ya.
Bunların hepsi üzüyor tabii bizleri. Bir yere hareket edemiyoruz, çalışamıyoruz. Çalışamayınca para kazanamıyoruz.
Ama ev sahibi kirayı bekliyor.
Ayna var ayna şerefsizler.
Faturalar ödenmeyi bekliyor. Ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi, nasıl hareket edeceğimizi şaşırmış durumdayız. O yüzden psikolojim bozuk yani.
Her yokuşun bir inişi vardır efendim.
Yoktur.
Umarım ama hızlı çıkıp hızlı inmeyelim de.
Psikolojik olarak nasıl
Hızlı indi kızıcı bak arkadaşlar bakın ben size Paint'ten hemen bir şey anlatayım. Çok hızlı bak şimdi. Bu normal bir insan gid hayatının gidişatı. Tamam mı? Burası da dip, zemin. Zemin, rock bottom burası. Yani burada taş var sadece beyler. Bak dibe düştün diyelim, tamam mı? Dınk. Vurdum buraya. Başka yer yok. Başka yer kalmadı. Buradan sonra yapabileceğin tek şey yükselmek. Hayatını oğlum aa vajinaya benzedi. Ben vajina çizmedim de yani dibe işin aslı dibe düştüğün zaman yukarı çıkarsın. O yüzden moralinizi bozmayın. Hayatınıza devam edin. C K hiç yok mu yani demiş. Alp Koçak bir video dağıtmış. Sonraki donate'e de bir bakalım. Kör bireyler rüya görebilir mi? Ee, Evrim Ağacı çok e, ciddi bir kanal olduğu için yayınımda tüketmiyorum. Üstüne geyik çeviremeyeceğimiz şeyleri açmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Blackpink Kill This Love atmış. Abi selam, dinlersen ve görüşlerini belirtirsen sevinirim demiş. Ee, Balan. Sik gibi şarkı. Ben sevmiyorum, seven olabilir manasında sik gibi yani. Evet.
hissediyorsun?
Berbat berbat. Vallahi ben hep evden dışarıya çıkamıyorsun, bilmem ne edemiyorsun, bir sürü şey. Pandemi biter bitmez yani hiç sorunumuz yok.
Sorun ne peki?
Sorun vatandaşta yani. Sorun vatandaşta.
Nasıl?
Birbirimize saygımız olsun. Tamam. Pandemi de biter, her şey biter. Bütün sorunlar da biter. Tamam. İlk başta saygı.
Psikolojiniz
Ya biri dayıya küfür etmiş. Bu ne, bu klip benimle alakalı mı, ne bu?
Donduracılar çarşısına girerken istemiyorlar.
Az önce yayında yaşanan klibi bana niye geri atıyor? Az önce ben